Merhaba arkadaşlar, Bir Emlak Bir Mimar kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalı neden kurduğumuzla ilgili bilgi vermek için şu anda size bir video çekiyoruz. Sonunda meşhur olmayı düşünüyoruz Ahmet'le birlikte. Amacımız da buydu zaten, meşhur olmak, değil mi?
İnşallah. Hayır, aslında amacımız insanları bilgilendirmek ve insanları bilinçlendirmek. Çünkü insanlar konut alırken tam olarak hangi kriterlere göre almaları gerektiğini bilmiyor. Bu yüzden aslında biz onları bilgilendirmek istiyoruz.
Evet, haklısın.
Birkaç kere biz şey yaptık, proje yaptık ve özenerek yaptık. Ve eğer bunu müteahhitlerimiz sunarken müşterilere fark ettik ki müşteriler aslında anlatınca anlıyor. Yani sorun,
Aslında inşaatın başlangıcını bilmediklerinden kaynaklı değil mi sence de?
evet. Ya bilmiyorlar ya, insanlara sonuçta öğreten olmazsa insanlar da bilmez. Yani bu da bir gerçek. Biz de dedik ki niye biz öğreten olmayalım? Ve bu kutsal yola baş koyduk.
Evet.
Ben hanımla beraber, ablamdır kendisi.
Bir Emlak, Bir Mimar kanalını açmaya karar verdik.
Evet.
Bandırma'da yaşıyoruz. Benim bir emlak ofisim var. Gördüğünüz gibi Zen Emlak benim. Bugün benim ofisimdeyiz. Kaç gün sonra tekrar video çektiğimizde de Ahmet'in ofisini size gezdireceğiz. Benim ofisim bu kadar. Küçük, minnak bir ofiste emlakçılık yapmaya çalışıyoruz. Sektör biraz zedelendi bu ara. Neden zedelendi? Bunları açıklamak için de ayrı bir video çekeriz tabii ki. Ama bizim başlangıç amacımız gerçekten de insanlara inşaatın temelinden çatısına kadar neler yapılması gerektiğini öğretmekti.
Evet.
Hatta bununla ilgili dış çekimler de yapacağız. İnşaatlara, başlamış inşaatlara ya da yeni başlayacak inşaatların hafriyatından başlayıp da tuğlası <clears throat> örülene kadar, dış cephesi çıkana kadar, çatısı olana kadar size bilgi vermek için kurduk aslında bu kanalı. Çünkü ben daire satıyorum, Ahmet de çiziyor.
Evet.
Aslında biz Ahmet'in çizdiği daireleri satıyoruz ve temelden çatıya kadar da bilgilendirirsek bence daha mükemmel hedefe hitap etmiş oluruz diye düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi biz görünen bir Gülden bir Ahmet'iz, doğru mu?
Hı hı.
Ama aslında arkamızda mükemmel bir ekip var.
Evet, koca bir ekip var.
Kocaman bir ekip var. Yani sizin görmediğiniz şu anda kameranın arkasında bir dış sesimiz var. Hatta selam verebilir size bence.
Merhabalar.
İsmini asla söylemeyeceğiz. Biraz merak etmeyin.
Yani ama çok popüler bir insan kendisi. O yüzden sesinden muhtemelen Bandırma halkı tanıyacaktır.
Evet. Bence de tanıyacaktır.
Ama kalanı bilmeyecek.
Sadece Bandırma'yla da sınırlı kalmayacağız tabii ki. Başka şehirlere de gidebiliriz.
Evet.
Bandırma ve çevresinde o kadar güzel mimari yapılar var ki bunları size tanıtmak istiyoruz tabii ki. Başlayacağız. Bir sonraki çekim dediği gibi Ahmet'in ofisinde olacak. Ahmet'in ofisinde size nasıl çalıştığımızı göstereceğiz. Yani bir toplantı odamızın olduğu, bir kocaman bir ekranımız olduğu, çay kahve içip sohbet ettiğimiz, aynı zamanda da iş bağladığımız bir ofisten bahsediyoruz.
Projelerimizi konuştuğumuz, evet.
Dediğim gibi bugün bizim ofisteyiz. Bir sonraki videoda da Ahmet'in ofisindeyiz. O yüzden merak ederseniz eğer bizi izlemeye devam edin bence.
Takipte kalın.